Her ülkede olduğu gibi Almanya'da da birçok yatırımcı yüksek gelir getirdiği düşüncesiyle parasını gayrimenkule yatırmayı tercih ediyor. Özellikle son yıllarda gözlemlenen gayrimenkul fiyatlarındaki artış ve kriz nedeniyle merkez bankalarının piyasaları canlandırmak için sağladığı düşük faiz oranları gayrimenkule yatırım yapmayı cazip hale getiriyor. Ancak Alman Ekonomi Enstitüsü'nün araştırmasına göre milyonlarca gayrimenkul yatırımcısının sanıldığı gibi yüksek gelir elde etmediğini ortaya koydu. Ev sahiplerinin yaklaşık dörtte birinin ceplerine bir kuruş bile girmezken aksine %8,5'u gayrimenkule yatırımından dolayı para kaybediyor. Ev sahibi olanların sadece %21'i %2'ye kadar kar elde ettiği tespit edilmiş. Fakat bu gelirler enflasyona göre hesaplandığında ev sahiplerine çok fazla bir şey kalmıyor. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün bulgularına göre gelir kayıplarının ana nedeni kiraya verilmiş daireler olduğu belirtiliyor. Özellikle ev bakım giderleri, kiracının değişmesi veya evin boş kalması gibi durumların göz önünde bulundurulmadan gayrimenkule yatırım yapıldığı ifade edildi.